Sevgili yarışseverler, Ganyan Analiz programına hoş geldiniz. Bugün otuz Nisan iki bin yirmi üç Pazar Adana yarışlarıyla sizlerle birlikte olacağız. Sevgili dostum Volkan Özger'le birlikte dilimiz döndüğünce Adana yarışlarını sizler için yorumlamaya çalışacağız. on koşulu bir yarış günü karşımızda. Hiç vakit kaybetmeden birinci koşuyla başlayalım. bin yüz metre çim pistte üç yaşlı Arap safkanlarına ait maiden mücadele.
Program çok zor. Barbaros. Yani normalde ben e, şablonu oluştururken insanları yormamak adına böyle azatlarla geçtiğim yerler var. Ama bugün e, biraz e, çok atla geçeceğim. O yüzden kusuruma şimdiden bakmasınlar. Hemen başlamak istiyorum. E, ilk ayağa bir numaralı Aya Bakanoğlu Al Nasip'le başlayacağım. E, ilk yarışını çok beğendim. E, çok göze hoş gelen bir yarışla e, ikinciliği vardı. Şimdi bence daha farklı koşacağını inanıyorum. O yüzden ilk tercihim benim bir numaralı Al Nasip. Sonra ayırmaksızın e, çünkü çok hak, yani fikir olarak birbirlerinden e, ayıramayacağımız safkanlar olduğu için galoplarını beğendim. dört numara e, Sabırlı Efe, beş numaralı Selçuklu Rüzgarı, üç numaralı Gözüm Aydın e, ve son olarak e, Cihan Efe, Dila Cihan, Mert Adı Solmaz da Deli, e, Dila Cihan diyeceğim ve burayı böyle kapatacağım.
bir dört beş üç dokuz sıralaması geldi Volkan Özger'den Adana birinci koşu için. Ben de burada iki safkanı birbirinden ayıram-, ayıramadım. İlk yarışlarında ikisi de ikincilikle ayrıldı pistten. Bu sefer birisinin kazanabileceğini düşünüyorum. Bir numaralı Alnasip ve üç numaralı Gözümüz Aydın ön planda olacak benim şablonumda. Daha sonra at eklemek isteyen dostlar, sevgili yarışseverler, beş numaralı Selçuklu Rüzgarı'nı ekleyebilir. Sürprizde ise dört numaralı Sabırlı Efe deyip burayı da bu şekilde kapatmış olalım ve geçelim ikinci koşuya. bin üç yüz metre çim pist dört yaşlı Arap safkanlarına mahsus handikap on dört yarış.
Evet. Bence çok zor yarış. Bu yarışı da biraz kalabalık tutacağım. Ee, ilk tuttuğum at üç numaralı Ahali. Sultan Dafus yavrusu. Uzun arası var ama galopları son e, yarışa gelmeden önceki galopları çok tatminkar, göz dolduran şekildeydi. O yüzden üç numaralı Ahali ilk ya, e, tercihim olacak. Sonrasında yine çimci bir babanın oğlu olan Mufukcan, Müslüm Çelik'le beraber e, ikinci tercihim de olacak. Al Zeybek, Ateş Hanım, Köylü Efem, e, dokuz numaralı Soykıran'la beraber burayı kapatacağım.
üç, beş, yedi, sekiz, on ve dokuz sıralaması geldi Volkan Özger'den Adana ikinci koşu için. Ben de burada üç numaralı Ahali ve beş numaralı Mufukcan'ı öncelikli e, sizlere önermek istiyorum sevgili dostlar. Daha sonra yeri olan dostlar bir numaralı Beyaz Sevgi, on numaralı Köylü Efem ve on bir numaralı Efulim'i değerlendirebilirler. Son olarak sürprizde sekiz numaralı Ateş Hanım e, yazılırsa herhalde rahat bir yarış seyrederiz diye tahmin ediyorum ve geçiyoruz günün üçüncü koşusuna. iki bin yüz metre çim pistte üç yaşlı İngiliz safkanlarına ait şartlı dört mücadele.
Evet, e, şimdi buradası şart dört ama e, yani handikap puanlarına baktığımda bir numaralı Berisha e, çok önde çıkıyor. Benim e, ikinci ilk altıdaki ilk bankom olacak. E, Berisha benim bankom. Yok, ben bu ayakta banko tercihimi kullanmayacağım diyen varsa da ben e, üç numaralı Tayyar Ali ve yedi numaralı Makabe'yi diyeceğim ve burayı böyle kısa geçeceğim.
Bir numaralı Berisha tek, tek düşünmeyen dostlar için de rakip olarak üç numaralı Tayyar Ali ve yedi numaralı Makavi dedi Volkan Özger. Ben de burada küçük ve misli kuponlar için iki numaralı Klambella'yı tek olarak e, önermek istiyorum. Az koştu ama öz koştu. Gerçekten çim pistte de e, birinci ve ikinci oldu. İki kere koştu zaten. Birinci ve ikinci oldu. Küçük ve misli kuponlar için iki numaralı Klambella tek. Rakibi üç numaralı Tayyar Ali. Onun da çim pist performansı üst düzey. Ve daha sonra sürprizde e, değerlendirilebilecek bir isim olduğunu düşündüğüm yedi numaralı Makabe. Herhalde bir Berişa'da ayrıldık. Diğer safkanlarımız e, <laughs> Volkan Özger'le aynı oldu. yedi numaralı Makabe'yi de sürprizde değerlendirebilirsiniz sevgili yarışseverler. Geçiyoruz günün dördüncü koşusuna. iki bin metre kum pistte dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarına mahsus şartlı dört mücadele.
Evet, e, bu yarışta ilk benim tercihim e, bir Kazberk yavrusu olan Koray. Adana uzununu seviyor. E, bunu buna istinaden ilk tercihim olacak. E, bir sonraki safkan ise Sait Bey olacak. Sait Bey de yine Adana'da uzunları çok iyi yapıyor. Son galobu da çok e, gösterişliydi. Ben çok beğendim galobunu. Şimdi rakam olarak söyleyeyim. Sonra söylemedi demesinler diye. sekiz yüz elli beş yaptı. Yani bir Arap atı için Adana kumunda sekiz yüz elli beş çok iyi derece. Ben çok beğendim.
İkinci sıradan onu söyleyeceğim. Sonrasında e, Berat'ın ve Kanarhan'ı birlikte sanki ikisi bir altmış gibi düşünüp üçüncü tercih olarak dört numara ve altı numarayı bir tutmak. En sonunda da bir numaralı e, Gülpınar deyip burayı kapatacağım.
yedi sekiz öncelikli, dört altı daha sonra bir numarada sürprizde değerlendirilebilir diyebilir miyiz?
Aynen öyle, aynen öyle.
Peki. Ben de burada e, çok at önereceğim e, sevgili yarışseverlere. Öncelikle e, şablonun çatısında üç safkanım olacak. bir numaralı Günpınar, yedi numaralı Koray ve beş numaralı Çığ Rüzgarı benim şablonumda bugün için çatıda yer alacak olan üç safkan. Daha sonra dört numaralı Berat'ım, üç numaralı Baba Hakkı ve iki numaralı Hala Salih diyeceğim. Sürpriz için de e, geniş kupon yapanlar, sürpriz arayan dostlar için altı numaralı Kanarhan'ı sürprizde değerlendirebileceklerini söyledikten sonra geçiyoruz beşinci koşuya. bin dokuz yüz metre çim pist dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarına ait handikap on altı mücadele.
Evet, e, buradaki benim ilk öncelikli e, safkanım beş numaralı Dağkan. Çok formda. E, son altı yüzünü e, kırk iki buçuk yaptı. Üstünde şişman çizik var. E, ilk tercihim benim Dağkan. Sonrasında ise e, Ağaca Bey diyeceğim. Her zaman çimde e, çok iyi yarışlar çıkartıyor. E, daha sonrasında Barutan, sonrasında e, Lider Kartal ve son olarak bir numaralı Mirdar diyeceğim.
beş, sekiz, dokuz, yedi ve bir sıralaması geldi Volkan Özger'den. Benim de burada sıralamam yedi numaralı Lider Kartal ve beş numaralı Dağkan. Öncelikle ben de katılıyorum sana. Daha sonra e, geniş oynayan dostlara on bir numaralı Katmar Bey, bir numaralı Mirdar ve on numaralı Güneşin Gülü'nü e, önermek istiyorum. Son olarak sürprizde üç numaralı Galata Kulesi dersek burayı da herhalde e, geçmiş oluruz. Günün altıncı koşusu bin yüz metre çim pistte üç yaşlı Arap safkanlarına ait bir meydan mücadele.
E, çok denk güçlerin zaten birer kere koşmuşlar. E, çok fazla e, söz hani onu ondan ayıracağımız bir durum olmuyor. Galoplarına bakarak konuşuyoruz. Ben on numaralı Mami Chita Bonita'nın e, galopunu çok beğendim. Müslüm Çelik e, zaten safkanı tercih etmiş. Bir önceki yarışında e, kardeşi Mehmet Salih Çelik binmiş ama altı yüzünü kırk iki çok rahat yaparken gerçekten çok iyiydi.
İlk tercihim on numara. Sonrasında ise e, bu sefer Mehmet Salih Çelik e, oğlum Faruk'a binmiş. E, Mehmet Salih Çelik'in bindiği beş numaralı oğlum Faruk ikinci şanslı isim bana göre. Arkasından ise e, çok farklı bir isim söyleyeceğim. E, ge- geçen yarışını da zaten kendim canlı televizyondan izledim. Bir yere kadar geldi, bir yerden sonra at durdu. Nefes muhtemelen yetmedi ama bu sefer artan kondisyonuyla Göl Lalem, Şişman Çizgin bindiği Allah Alemin yavrusu Göl Alem'i üçüncü sıradan vereceğim. Daha sonrasında ise e, bir turbo yavrusu olan Güney Cem diyeceğim ve burayı böyle kapatacağım.
on beş sekiz dokuz sıralaması geldi Volkan Özger'den Adana altıncı koşu için. Ben de e, öncelikli olarak üç safkan önereceğim sizlere sevgili yarışseverler. yedi numaralı Dizdarsoy, on numaralı Mamachita Bonita ve iki numaralı Ekür avantajlı Bezirgan Han öncelikli olarak sizlere önerebileceğim safkanlar. Daha sonra beş numaralı Oğlum Faruk, dokuz numaralı Güneycem ve altı numaralı Şapkalı Memo geniş oynayacak e, dostlarımıza önermek istediğim safkanlar ve e, sürprizde de üç numaralı Koçerim'i değerlendirebilirsiniz. Geçiyoruz günün yedinci koşusuna. bin üç yüz metre çim pistte üç yaşlı safkan İngilizlere ait handikap on dört yarış.
Evet. E, Barbaros çok zor yarış. Yani e, ulamalık yapmaya gerek yok. E, öncelik iki üç dört diyorum. Arkasından hepsi diyorum.
iki üç dört öncelikli, arkasına da hepsi dedik. Ben de bu zor yarışı belki kolaya çevirebilirim. iki numaralı Raymond Reddington benim bugün için sizlere banko olarak önereceğim safkan sevgili yarışseverler.
Çok iyi.
Derece olarak e, de, diğerlerinden çok daha iyi.
Yani
İdmanlarını da çok beğendim. Ha, özellikle son işinde çok beğendim. E, Kilo dezavantajı var gibi gözüküyor ama kilolar birbirine çok yakın. Hayırlısı. Benim bugün için e, yarışseverlere önerebileceğim banko iki numara Raymond Reddington. Geçiyoruz günün sekizinci koşusuna. Önemli bir koşu. bin üç yüz metre çim pistte dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının kısa vade altı portakal çiçeği koşusu.
evet. E, şimdi bu yarışta Grey Kurt kaçıyor. Gökdeniz'im kaçıyor. Artı bu yarış kısa vade altı. Ben daha önce de söyledim programlarımızda. Ben kısa vade altlarda e, favorileri yazmıyorum.
Çok nadir geliyorlar. Gel, gelince yatayım. on kere on iki koşudan bir kere yatarım. dokuz kere ben avantajlı çıkarım. O yüzden ben Gökdeniz'imi eliyorum. E, Grey Kurt'la birbirlerini e, önde çok yoracaklarını düşündüğüm için ikisini de yazmayacağım. Hemen arkalarında Karabayırlı, Stark, Blackline ve Baba Şahin. Ama önceliğim Baba Şahin, arkasından yedi numaralı Blackline, sonrasında ise Karabayırlı ve Stark diyeceğim. Burayı böyle geçeceğim.
altı, yedi, iki, beş sıralamasını verdi Adana sekizinci koşu için Volkan Özger. Ben de Gökdeniz'imi her ne kadar Grey Kurt'ta e, birbirlerini yiyeceğini düşünüyorsun herhalde Volkan sen. Ama ben çok daha diri, e, düzlüğe çok daha diri girebileceğini düşündüğüm için dokuz numaralı Gökdeniz'imi favori olarak önermek istiyorum. iki numaralı Karabayırlı ile birlikte. Daha sonra geniş kupon yapacak olan dostlara bir numaralı Grey Kurt, dört numaralı King Fury ve altı numaralı Baba Şahin'i öneriyorum. Bu koşunun sürprizi de on numaralı Ser Veyron'dan gelebilir. Dikkat diyorum sevgili yarışseverlere. Geçiyoruz günün dokuzuncu koşusuna, bin yüz metre çim pistte üç yaşlı Arap safkanlarına mahsus maiden yarış.
Evet, bu, bu yarışı şöyle yorumlayacağım. Ee, yine çok gerilerde olan bir safkan istiyorum. Vicdansız gibi bir atın e, anne kardeşi artı Seçkiner gibi bir atın anne kardeşi olan e, dört numaralı Cesur Adım'la başlayacağım ben bu yarışa. Galobunu da çok beğendim. Son galobunu e, şey olarak söylersek otuz yaptı, çok rahat. Tayları bu kadar e, rahat göremeyiz. Çünkü daha ne koştuklarını bilmedikleri için. Ama bunu çok rahat yapması beni cezbeden noktasıydı. O yüzden dört numarayla başlayacağım. Sonrasında ise Serhan Tay yavrusu olan Çeçan Çeçan'la devam edeceğim. Daha sonra e, Muş Yıldızı çok başarılı bir ikinciliği vardı Nizamettin Demir'le. En sonunda da yedi numaralı Ada Kızı diyeceğim ve burayı bu şekilde kapatacağım.
dört, beş, on bir, dört, beş, on bir, yedi mi dedik?
yedi.
Ada kız mı dedik?
Evet.
dört, beş, on bir, yedi sıralamasını verdi Volkan Özger Adana dokuzuncu koşu için. Ben de burada beş numaralı Çeçen Çeçen küçük kuponlara ve misli kuponlara tek olarak önerebileceğim safkan.
Rakip arayanlar üç numaralı Bay Özgün'ü değerlendirebilirler. İlk yarışı e, pek olumlu olmasa da hem e, orijin olarak hem de idman pistinde oldukça iyiydi. E, değerlendirilmesini tavsiye ediyorum. Ve e, pedigrisini bizzat benim yaptığım on bir numaralı Muş Yıldızı yetiştirildiği yeri de çok iyi biliyorum. Rakım, e, yüksek rakımda yetiştirildi ve ciğer kapasitesi biliyorsunuz yüksek rakımda yetişen safkanların ona göre gelişiyor. on bir numaralı Muş Yıldızı'nı da sürprizde e, değerlendirebilirsiniz. Ve geçiyoruz günün son koşusuna, bin sekiz yüz metre çim pist, dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarına mahsus handikap on beş mücadele.
E, tekimi vermedim. Buraya sakladım. E, son iki yarışını çok beğendim. Son yarışını da çok iyi şekilde kazandığını düşündüğüm, çok rahat kazandığını düşündüğüm, iki, iki boy farkla çok rahat kazandığını düşündüğüm elli kilo ile Mehmet Salih Çelik'in bindiği, şimdi ise elli sekiz, sekiz buçuk kilo alsa da yine de bu grubun üstünde olduğunu düşündüğüm Speed Blue benim günün bankosu olarak önereceğim safkan.
Adana'da Volkan Özger'in bankosu onuncu koşuda beş numaralı Speed Blue oldu. Ben de burada e, altılı şablonuna çatıda iki safkan e, sizlere önereceğim sevgili dostlar. altı numaralı Aleko Boy ve beş numaralı Speed Blue, ben de katılıyorum. Ayrımsız kuponlarda bulundurulmalı bana göre. Daha sonra geniş kupon yapacak olan e, yarış severlerimize üç numaralı Dojile Girl'ü e, önermek istiyorum. Sürprizde de bir numaralı Moon Fairy diyerek Adana programını da bu şekilde tamamlamış olalım. Son olarak Volkan, her zaman olduğu gibi bir sözü sana vereyim. Ondan sonra kapanışımızı yapalım.
Ee, programımızın ilk hafta sonunu bitirmiş oluyoruz bu programla beraber. İnşallah dostlara yardımcı olmuş olabiliriz. Tahminleri verirken tabii ki her hipodroma gitmiyoruz Barbaros. Yani her yere de hakim de değiliz.
Evet, tabii ki.
Eşi, eşimize, dostumuza telefon açıyoruz, soruyoruz. Şov da yapmıyoruz burada. Yani şu, şu- şunun şovunu da yapabiliriz. Aradığımızı burada ilan da edebiliriz. Problem yok. Onlar en basiti.
Çoğu zaman neden yazdığımızı bile söylemiyoruz.
Evet, biz neden yazdığımızı bazı yerlerde söylemiyoruz da.
Evet,
Çünkü at yarışı bu. At gelmez, hani tüyo gelmişti, hani öyleydi, hani böyleydi. O jargonlara da gireriz. Numara olarak, sayı olarak da galopları da söyleriz. Zaman olarak da söyleriz, kulvarları da söyleriz. Çok fazla insanların akıllarını karıştırmadan en net şekilde ifade etmeye çalışıyoruz kendimizi. Geri dönen e, brieflerden de alacaklarımız muhakkak var. Eleştiriler açığız.
tabii ki.
Bu bizim daha üçüncü veya dördüncü programımız.
E, gün olarak. İnşallah toparlarız. Yani kötü bir durum yok zaten. Toparlarız derken brieflerden geri dönüşleri toparlarız, değerlendiririz. Ona göre de kendimizi e, düzeltmeye çalışırız. Ne istiyorlarsa, zaman konuşmak istiyorlarsa zaman konuşuruz. Pedigri konuşmak istiyorlarsa pedigriyi de konuşuruz. Ne istiyorlarsa biz ona göre ayak uydururuz.
Tabii ki.
Zaten e, aşım dönemi geldiğinde aramıza katılacak arkadaşlarımız var. Pedigri, çok iyi pedigri uzmanlarımız da var. Bu işi e, inanılmaz şekilde bilgi birikimleriyle olan. Bize daha destek olacak arkadaşlarımız da gelecek. Biz başladık. Devamı gelecek. Allah utandırmasın diyorum. Senden de Allah razı olsun.
Amin.
Moderatörlüğümüzü yapıyorsun.
Cümlemiz. Cümlemiz. Peki.
Herkese bol şanslar diliyorum.
Sevgili yarışseverler, Ganyan Analiz programında her gün e, Türkiye'de e, koşulan yarışları sizlere dilimiz döndüğünce yorumlamaya çalışıyoruz. Yabancı yarışlar için de program yapabiliriz ancak öncelik şimdilik Türkiye dedik Volkan'la. İlerleyen zamanlarda belki sizlerden hani gelecek olan talepler de tabii ki çok önemli. Yabancı yarışlara da girebiliriz ancak şimdilik dediğim gibi Türkiye'de koşulan yarışları dilimiz döndüğünce sizlere yorumlamaya çalışıyoruz. Kanalımız ücretsizdir. Kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi sizlerden rica ediyor. Bol şanslar diliyorum. Bir sonraki yarışta görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.
Söyle Sunam, nerelisin? Yıldızlar gibi hanelisin. Niye böyle karelisin? Gel gurbete çıkalım senle.
Nazar etme, buralıyım, felek ile aralıyım, bu sebepten yaralıyım, var git yoluna.